Korkunç. Ben şeyi söyledim yani e, dün gitmiş Erdoğan'ı yani ya buraya bir tane it diyecek ya işte Brüksel'de konuşmasına bir kulak verelim beraber.
Türkiye'deki otoriterlik arttı, artmaya da devam ediyor. Ülkemizde demokrasiye, halk iradesine ve partimize yönelik saldırılar yepyeni bir boyuta evrildi. Şu anda Türkiye'de demokrasi ve adalet eşi benzeri görülmemiş ağır bir saldırı altındadır. Erdoğan'ın uluslararası toplumdan, Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden hissetmesi gereken basıncın yüzde onunu bile hissettiğini ifade etsem yanlış olur.
Tamam, bırakalım. Ne istiyor abi? Basınç. Ne demek?
Baskı yapın diyor. Yani Türkiye'ye yaptırım uygulayın diyor. Bunu söylüyor yani. Baya baya talihsiz laflar yani. Çok. Yani bu şimdi e, Yıldıray Çiçek bugün, bu arada Yıldıray Çiçek başladı yazılarına, epey oldu, tekrar döndü.
Evet.
Çok geçmiş olsun. E, Yıldıray Çiçek şeyi hatırlatmış bugünkü yazısında Türk Gün'de. İngiltere'de söylediklerini hatırlatmış. İngiltere'de şunu söylemişti. Daha doğrusu B B C'ye röportajında.
Daha önce evet.
Evet, daha önce. Terk edilmişlik hissediyoruz. Bu nasıl dostluk? Bu nasıl kardeş parti? Gerçekten kırgınız. İngiltere'deki iktidar partisine söylüyor. Yani yani İngiliz hükümetine, İngiliz adam hükümet ya.
Onu hatırlıyoruz ya, beraber hatırlıyoruz.
İngiliz hükümetine diyor. Diyor ki Türkiye'ye yaptırım uygulanıyor. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerine söylüyor. Yani Türkiye'ye ekonomik yaptırım uygulayın. Mesela Türkiye'den gelen e, ihraç mallarını, Türkiye'nin Türkiye'nin ihraç ettiği malların bir bölümüne gümrük tarifesi uygulayın ya da zorlaştırın. Efendim ya da Türk diplomatlara e, vize zorluğu çıkartın. Türk iş, iş insanlarına, Türk turistlere, Türk halkına vize zorluğunu daha da arttırın. Bak, vize yaptırın. Vizeden şikayet ediyor ya. Siz böyle konuştuğunuz için Avrupa Türkiye'nin vize işlerini zorlaştırıyor. Yani Türkiye'nin ayağına çelme takıyor. Devam edeyim. Türkiye'nin mesela savunma sanayi ile ilgili aldığı kritik malzemeler var Avrupa'dan. Onları vermeyin. Devam edeyim. Türkiye'nin gene Avrupa Birliği ile ilgili Avrupa bankalarıyla alışverişi var, ekonomi alışverişi var. Onları yapmayın. Yani eğer Avrupalılar Özgür Özel'in sözünü dinler, dinleseler, şöyle dinleseler, aynen Rusya'ya, İran'a yapmaya kalktığını Türkiye'ye yaparlar ve bugünkü yoksulluğumuz, diyelim ki yoksuluz diyor ya, bugünkü halimiz on katına çıkar.
Öyle istiyor.
Gerçekten yiyecek ekmek bulamayız.
Öyle yapın ben geleyim.
Böyle bir kafa olamaz. Bu sakat bir kafa. Çok sakat bir kafa. Yani bu şu söylediğiniz laflar aslında şunu söylüyorsun. Bu halkı cezalandırdınız diyor.
Allah şifa versin.